Selamlar mucize ailem. Hiçbir zaman kendinizi ispatlama derdine girmeyin. Ya da uğraştığınız işi dur şuna ispatlayayım, bunu inandırayım gibi bir duruma girmeyin. Bence kendinizi fazla yormayın. Şöyle söyleyeyim ben size, özellikle bizim uğraştığımız işlerde biyoenerji olabilir, hipnoz olabilir. İnsanlar inanmıyor. Niye inanmıyor? Çünkü o bilinç düzeyine gelmediği için inanmıyor, inanmayabilirler. Birkaç öğrencim daha önce bana, hocam biz biyoenerji yapıyoruz ama çevremizdekiler inanmıyor. Onlara nasıl inandıralım dediler. Ben dedim ki hiç uğraşmayın. Ama inandırmasak gelmiyorlar diyorlar. Diyorum ki boş verin, gelen gelir. Şöyle bir örnek verdim onlara. Yıl olmuş 2025. Hazreti İsa'dan bu yana tam 2025 yılı geçmiş. Ondan öncesi de var. Dedim ki onlara bakın, Yüce Yaradan'ın mucizelerine bakın. Her yerde mucizesi var. Bakın bizler de onun mucizeleri izledik. Bu kadar mucize sahibi bir güce bile inanmayan insanlar var. Allah'a, Yaradan'a inanmayan insanlar var. Bize inanıp inanmamaları çok önemli değil dedim. Onu söyledikten sonra <laughs> onlara da mantıklı geldi. Evet dostlar, her ne iş yapıyorsanız yapın, birilerine ispatlamak zorunda değilsiniz. Sizler işinizi iyi yapın. Zaten Allah'ın izniyle sizi anlayacak olan, o bilinçli olan insanlar her türlü gelip sizi bulacaktır. Katkım olsun, sevgiler.